Foro Games.
Foro Games'ten herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Forali Foro. Ee, güzel dostlarım, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün bir Mercedes var. Onun tanıtımı için buradayım. Arkadaşlar aracımız Mercedes S L altmış beş olması lazım. Yani S L altmış beş. Trailerımızı açıyoruz. Bu arada bugün ağzımda şeker var. <laughs> Araçlardan sevgili dostlar. Evet. dokuzuncu sayfadaki Feltzer iki. Bakıyoruz sevgili dostlar. Of, harika bir Mercedes. Rengi de değişebiliyormuş. Evet, gri metalik bir Mercedes arkadaşlar. Süper. Bakın araç cidden harika gözüküyor. Şöyle bakalım. S L altmış beş, evet. Şimdi arkadaşlar aracımıza atlayacağım. Bakalım nasılmış. Bu arada içten bir bakalım mı nasıl yapılmış? Şöyle bir içine bakalım. Oo, içi cidden uğraşılmış arkadaşlar. Doğruya doğru. Yani harika gözüküyor. Panel, direksiyon. Arkadaşlar araç o kadar hızlı ki hemen sıfırlayıp iç moddan oynanacak gibi değil. Sese bakın arkadaşlar, duyuyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar oyunun herhalde en hızlı araçlarından birisidir. Çünkü acayip hızlı gidiyor. Uf, uçuyoruz resmen ya. Arkadaşlar lastik yakmadan başlayabiliriz mevzuya. Ulan var ya seni yerim yerim. Oha, köpek falan geliyor. Adamlar mahallesinde şekil yapıyoruz diye resmen çevremizi sardı arkadaşlar. Anam mevzuya bak mevzuya. Oha, arabamızı mermi manyağı yaptılar. Arkadaşlar benim arabama pardon şekil yapacaklar. Ben de duracağım ha.
Arkadaşlar resmen mermi yağdırdılar. Bu demek oluyor ki benim aracıma kimse şekil yapamaz arkadaşlar.
Burada bir deli var, rap yapıp parana kayar. Bir iki deli var, rap yapanın hali harap. Bir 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 bira bana bana göre ne numara. Arkadan süner bize süner bize deli dana. Birçok rapi deniyor ediyor en iyi rezil. Senaryo öncelerden alınmış bir en iyi dizi. Saçmalıktan geçemeyiz beyinsizliği evet sizi. Diyorum ben her zaman karnımı dökünce çizi.
Evet.
Evet bu son round, siz artık rap round. Elimde yok pound, kafamda hep sound. Götüm başım rap var, kralı zorlar.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Kralı diyen adamı kralı zorla. Geceden başlayıp da bekliyorsan sabahı sen. O günü bugüne bağlayan gece kopana dek.
Arkadaşlar sağlık seviyem acayip düştü yalnız.
Adımı bilen bilmeyene söyler adamım Jack.
Adamlar resmen bizi mermi manyağı yaptı. Hemen sağlığımı fullleyip mevzuya gidiyorum.
Adım sazıyan adamım hepiniz erken.
Gelin lan buraya. Arkadaşlar adam bizi Merce'ye Merso'yla yan vermemizi çekemedi resmen ya. Mermi manyağı ettiler bizi. Ben bu mevzunun üzerine kalır mıyım? Durur muyum ben bu şekilde ha? Gelin lan. Gelin şerefsizler. Anam ölmek üzereyim. Arkadaşlar en güzeli kaçmak mevzudan. Adam hala sıkıyor. Sıkma bak, sıkma. Lan aynı şekli bir daha yapacağım lan. Yerinizi biliyorum. Yerinizi biliyorum, aynı şekli bir daha yapacağım arkadaşlar. Yani <laughs> aracı tanıtmadan mevzuya girdik yani dostlar. Ağzımda şeker vardı, o yüzden rahat oynayamadım. Ee, yerlerini biliyorum arkadaşlar. Yerleri çok basit. Ee, şeyin evinin orada. Franklin'in evinin orada olması gerekiyor. Oha, Franklin'in evi burası mı? Yanlış oldu. O zaman eski mahallesi. Ee, oraya nasıl giderim en yakından? Bayağı uğraştırır. O zaman dostlar yerini bilmiyorum. Neyse biz araç tanıtımımıza devam edelim. Korktu demesinler diyor şimdi. Araçlardan evet Mercedes'imizi arkadaşlar şöyle. Bunlar zıplayan araba. <laughs> Ha diyormuşum. Evet şöyle değişik renkte bir e, koyu gri gibi bir renkte, metalik bir renkte Merso'muzu aldık sevgili dostlar. Şimdi aracın hız testini yapmadan önce bakalım biz neredeymişiz. Evet bayağı uçlarda bir yerdeyiz. Arkadaşlar şu yola çıkalım. Ben en çok bu yolu seviyorum. Bu yola çıkalım, bir hız testimizi yapalım.
Dönüşümüz olur tabi on numara, gidişi bilemedin ama foro seni kovalar. Tanımayan adamsa boru Gibi öter, İhtiyacın olur o sağlam göte. Soldan gidenler yakında biter.
Araç full artı full turbo sanırım. Cidden acayip uçuyor arkadaşlar. Araba var ya, of. Gidişini ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
Görgüde daciz, müzikal işlerden uzak recai. Sanalı takmayıp önümüze bakınca Diyorsundur bariz.
Hayır hayır hayır.
İşlemiyor hepimizse daim. Hain değil ama olamaz ki katil. Laf sokmamak için kendimi tutarken
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Bu ara zamanımız herhalde akşama doğru mu gidiyor tam bilmiyorum da.
Kelimeler akar ve
Biraz aydınlık isteyeceğim yani. Şuradan kestirmeden gitsek. Evet, çok güzel bir kestirme. Süper. Cidden sağlam bir iniş oldu sevgili dostlar. Bakın taş gibi aracımız. Aracımı sıfırlayıp ve sevgili dostlar zamanımı biraz gün ışığı yapayım. Niye böyle takıntım var? Vallahi arkadaşlar değişik bir takıntı. İşte ben gündüz daha çok seviyorum. Zaman geri alalım. Ha zaten sabaha karşı o zaman öğlenin on ikisi olsun. Evet süper. Şimdi bu şekli yaptıramadılar arkadaşlar. Adamlar bizi resmen taradı. Neyse şuradan yola çıkayım diyeceğim ama yolda pek açık gibi gözükmüyor. Şurada bir boşluk var sanki. Sevgili dostlar. Ana. Koyarlar mı be? Devam. Şimdi sevgili dostlar. Şu yola bir çıkalım. Allah ne verdi bir basalım. Aracımızın şöyle esnediğini görelim yani. Nasıl basıyormuşuz. Bir görelim. Ha, ileriden de U çekeriz işte. Maksat ana yol olsun. Ha. Süper. Başlasın arkadaşlar yarış. Yarış başlasın. Ses duyuyorsunuz sanırım. Tabii hız testimizi kesinlikle on üzerinden on gibi veya dokuz gibi bir sayıyla geçti bu araç. Çünkü bayağı süratli. Ses testi zaten on numara. Yani aracın testi cidden güzel. Ee, yani acayip hızlı gidiyor arkadaşlar. Şuna bakın. Uuu. Bir saniye bir arkada yerime bakmak istiyorum. O uca gelmişiz bile, o kadar hızlı yani. İşte bu araçla nasıl bir bir de e, enteresan testlerden yaparız. Genelde işte tırmanma testi, <laughs> dağdan aşağı uçma testi falan yapıyorduk. Olmadı gelin bununla arkadaşlar e, teleferiğin oradan aşağı uçma testi yapalım. Birlikte bakalım inebilecek mi? Şu motorlu biraz bak fazla.
Oo. Motor da yeni geldi buraya ha. Cidden çok sağlam yani. Aracın sağlam olduğuna kanaat getirdim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Işınlanalım. Oyuncu diyelim. Oyuncu ve ışınlanmadan sanırım ee, nereydi? Chillet miydi? Of, cidden tam yerine ışınlandık. Uuu, yüreğim ağzıma geldi. Arkadaşlar öncelikle F beşi kapatalım. F dört. Lan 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 gidiyoruz gidiyoruz. Başladı arkadaşlar, başladı. Aşağı doğru inme testimiz başladı. Şu an uuu, uuu, süper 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 süper. <laughs> Arkadaşlar pis yuvarlandık ya, çok pis yuvarlandık. Neyse devam. Evet. Ho. Mercedes S L altmış beş. Yavrum sen neymişsin? Bakın hala çok süratli bir araç. Yani sağlam parçası kalmadı ama hala çok süratli. Huu. Amanın. Amanın. Arkadaşlar en olmaması gereken şey oldu biliyor musunuz? Bu araç burada takılır kalır sevgili dostlar. O zaman hemen ne yapayım? Araçlardan hemen yenisini alıp o aracı oradan çıkarmam gerekiyor. Bu arada yalnız bizim Michael oraya çıkamıyor. Yaparsın Michael. Ya düşme aşağı. Hayır. Bayır çok dik. Cidden Michael'ın, pardon. Heh, süper. Pardon Franklin. Atla düşmeden dostum. Atla arabaya, yaparsın bunu. Evet çok güzel. Arkadaşlar şu aracı oradan çıkarmam gerekecek. Çünkü o araçla devam etmeliyim. Yalnız o araç dedik ama bu çıkmıyor ki, o çıksın. Hadi. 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 Süper. Evet.
Rap'i bıraksa iftihar ederiz, sen rap'e başlama intihar ederim. İki ayda rap müzik yapsa
İşte onu çıkarmam gerekecek ama nasıl çıkaracağım? Ona çok hızlı bir şekilde arkadan vurmak gerekecek de. Yani bu araç da çıkmıyor gibi arkadaşlar. Bayağı problemli.
Biraz hızlanma, hızlanmayı deneyelim. Ulan bu da olduğu yerde kaldı arkadaşlar. Araçlar süper ama <laughs> yani bu da çıkamadı yukarı. Hop. Silindi mi? Evet dostlar, aracımız silinmiş ve devam ediyoruz o zaman aşağı doğru. Hop. Bununla devam edelim Mercedes'le. Of. Havada dönen Mercedes. Harikasın. Harika. Süper. Dönüyoruz ama dört teker üzerine düşemedik. Şimdi düşeriz. Şimdi düşeriz. Hop. Süper. Geri geri devam edeceğim ben arkadaşlar. Tampon da bizle birlikte. Ön panel de bizle birlikte iniyor arkadaşlar aşağı. Bakın bizi geçti hatta ön panel. Hala iniyor. Önde inen bir şey var ya. O işte bizim panelimiz. Hala da gidiyor. Yuh. O nereye gitti lan panel? Of of of. Cidden sağlam arabaymış sevgili dostlar. Bakın yani daha iyisi olamazdı. Evet, Mercedes S L altmış beş arkadaşlar. S L altmış beş. Bu testimizi geçmiş bulunmaktayız. Yani bulunmakta. Çünkü bakın. Hadi artık. Ha gayret. Evet. Daha inecek yer var mı? Yok. Ama cidden arkadaşlar araç çok süratli. Yani dağ tepe tırmanıyor gördüğünüz gibi. Şuradan tren üzerine uçabilir miyiz acaba? Öyle bir şansımız var mı? Hop, hadi tren, hadi tren, hadi tren. Evet. Hayır, hayır. Sevgili dostlar, tren üzerine uçamadık. Keşke öyle bir şansımız olsaydı. Yani öyle bir şey yapmam herhalde çok zor, imkansız gibi bir şey artık. Arabayı zıplatmam gerekir. Bu tren üzerine nasıl çıkarım? Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar, bu tren üzerine nasıl çıkarım, nasıl çıkarım onu düşünüyorum şu an. Şuradan tepeden atlasak olur mu öyle bir şey? Saçma mı olur? Tam bilmiyorum ama. Hemen aracımı sıfırlayıp. Heh. Çıkma şansım var sevgili dostlar. Bu trenin üzerine çıkmaya çalışacağım bize Mercedes'le. Hadi be, patladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.